Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ve Eymen'le beraber.
Abi burada bir ölü buldum.
Arkadaşlar bugün Eymen ve sizle, yani ben ve Eymen'le beraber Among Us oynuyoruz.
Among Us oynamak istemiyordum ama neyse.
Neyse. Bir tane Rus serverına girdik.
Abim beni zorla getirdi arkadaşlar.
Yalan atıyor.
Doğru, yalan atıyorum çünkü ben girmek istedim.
Neyse arkadaşlar. Eymen biz gel kendi serverımızı yapalım. Bu arkadaşlar benim şu an adım bu adam.
Abi dursana bir çıkma. Bir çıkma. Sana bir şey göstereceğim. Ha,
Ben çıktım. Çık çık. Bakalım ne olacak? Crewmate oldu. Çık. Ben şey yapacağım.
Çıkayım. Çıkamadım.
Confirm ettim. Ver Eymen. Hemen şimdi şu Eymen'e de kodu yazayım. HBC
HBCMGG.
HBC HKF. Şunu yazdım. Hemen tamam.
Arkadaşlar siz yüzlü video istiyor musunuz?
Al Eymen. Yok. Böyle bir şey yok.
Bana asla izin vermez.
Böyle bir şey yok. Neyse.
Abi ben sarı rengisi.
Yeşilli seç. Yeşil yeşil.
Hayır sarı.
Yeşil katil oluyor.
Tamam.
Hadi ikimiz katil oluruz bir.
Seçtim.
O zaman arkadaşlar biz bir katil ol.
Ben de
Biz bir maça başlayalım, o zaman geliriz. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar geri geldik. Ve sonunda maç başladı. Ve ben imposter'ım Eymen.
Ama Masum'u kaçın.
Kimsin sen?
Masum bir şey var herhalde.
Şimdi arkadaş şuradan gidelim gidelim gidelim.
Ben görev yapacağım.
Gidelim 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 gidelim. Kimi öldürsem ki?
Sen öldür.
Hemen sen neredesin? Arkadaş olalım.
Sana ne?
Ya neredesin söyle.
Söylemeyeceğim, söylemeyeceğim.
Patlayacağım. Hayır.
Ağzını sıçayım ben seni. Ana.
Blue blue blue.
Yok uçtu.
Blue sus.
Ana ben neredeyim lan? Beni bul.
Blue abi, blue gördüm gördüm. Burada bak ben öldürdüm ya, o gitti, şimdi onu öldürdüm. Bak, gördüm, gördüm, gördüm.
Öldü.
No is black.
Ben haritadan çıkayım mı?
Yok Eymen çıkma.
Ama ne oldu hayaletim yok.
Oha. Hemen çık o zaman.
Oyun buglandı.
Patlıcanı sen öldürdüm ben oğlum. Arkadaşlar Eymen'i kaybettik. Eymen gitti, hadi bay bay.
Gidemedi.
Zaten öldün ki. Patlıcan çıktı.
Uzaya gidiyor.
Neyse arkadaşlar bundan sonra Eymen yok artık. Eymen gitti.
Ana.
Abi hadi sen de.
Ben Brawl Stars oynuyorum.
Blue.
Blue fight.
Bak şerefsiz. Bak şerefsiz şerefsiz.
Blue fight.
Black. O zaman black.
Rengi ya da hayır, boş ver.
Oğlum seni öldüreceğim siyah. Sen beni sattın şerefsiz orospu çocuğu. Seni sikeceğim orospu.
Şeref. Aha işte.
Oğlum seni öyle bir küfür ettim. Annem şimdi terlikle vurur.
Abi.
Efendim.
Abi.
Efendim.
Bir şey diyeceğim. Sen maçın bitince koda gir, ben tekrardan gireyim.
Tamam. Kızar mısın oğlum? Neyse.
Not.
Ya abi bir kahverengi. Oo, siyah abi öldü. <laughs> Sen beni sattın şerefsiz. Bak böyle yerler seni. Hamburger yaparım. Şimdi abi biz şuradan hemen sabotaj yapacağız. Böyle her yeri kapatacağız. Kapattık. Mırçıyız yanımda. Hemen. Abi hemen birinin yanında. Öldürsem ona suç atsam bir şey olur mu ki? Lan gitme gitme gitme, gelin lan buraya. Lan 25 saniye var. Ne de bu kadar uzun bu. Oğlum sizi öldüreceğim. Pembe ilk seni keseceğim. Hatta Charlie'yi mi kessem?
Charlie kes Charlie.
Bakın şöyle her yeri kapatıyorum. Tam bir şerefsizlik yapıyorum.
Ana spy.
Q'yu da kapattım. Lan! Lan kendimi kapatmışım ben. Aç lan şurayı. Heh, açtık. Of. Oh shit. Baby. Gelin lan bakayım. Gelin hepinizi keseceğim. Al kestim. Çok iyiydi lan. Hadi. Çok komik, çok komik. Gülen dayı. Neyse. Everyone we chest tat. Hemen takarım şeyimi. Peynir olacağım ben. Peynir, peynir. Peynir abi. Peynir, peynir, peynir. Start. Start. Aferin. Kırmızı yoktu ki lan. Muydu kırmızı olarak? Öf, gene imposterım ana. Oh my God. Gene imposterım. Gene imposterım. Hop tutuyorum ben bunu. Tuttum, tuttum, tuttum. Kes, kes, kes.
Abi neden kesmedin onu? Bak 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 bak. Ya abi 36 saniyede. Beni deli edeceksiniz. Mirçi seni öldüreceğim. Eğer gidersen Allah senin cezanı versin Mirçi. Oğlum gitme.
Senin mi?
Ben şeye gidiyorum.
Ettim Allah
Abi vallahi gördüm.
Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
Bir daha ımposter olursam o benim ağzımdan keyif yenmez valla. Zaten 3 maç yapacağım.
Tamam.
Hadi başlayın. Hadi abi inşallah ımposter olurum. Imposter oldum 3-3'e diye video olmadı inşallah. Lan çüş.
Aç.
3 kere imposter. Oha. Canım. Ya oha. Ay kestim onu. Mırçes. Bu here. Yazmayacağım yoksa bizi öldürüyorlar. Orange sus. No orange sus piç. Oğlum seni bir maçta öldürdüm diye beni satamazsın. Pislik adam. Orange orange abi orange. Orange hem şeye bastı bana suç atıyor suç suç. Aslında ben de imposterım ama beni sattı şerefsiz. Lan mi?
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttum. Hangi dalga sayesinde kıyıma kadar vurdun. Dön nereden geldiysen eğer.
Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.